Merhaba arkadaşlar. Bugün Microsoft Word programı ile tez hazırlarken bölüm oluşturma, sayfa numarası verme ve otomatik içindekiler tablosu oluşturma konularına bakacağız. Elimde Word ile ilgili bir doküman var. Bunun üzerinden ilerleyebiliriz. Öncelikle bu doküman hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Sayfaları biraz küçültüyorum. İlk aşamada dış ve iç kapak var. Sonra özet başlıyor, çizelgeler, şekiller ve de tez şu kısımdan başlıyor. Tez de tabii ki bölümlerden oluşuyor. Önceki çalışmalar, malzeme, yöntem, bulgular ve sonuç ve öneriler olarak devam ediyor. Tabii bu bölümler tezden teze fark edilecektir, farklılıklar olacaktır ama genellikle sayfa numaraları birbirine yakın, benzer şekilde verilir. Farklı olursa da nasıl yapıldığını öğrendikten sonra düzenleme yapabilirsiniz. Öncelikle sayfa numarasından başlayalım. Ekle kısmından sayfa numarası verebiliriz ya da şu alt üst bilgi kısmına çift tıklayıp sayfa numarası ekleyebiliriz. Tabii biz farklı sayfalara farklı numaralar vereceğimiz için öncelikle bölümlere ayıracağız bunu. İlk iç ve dış kapağı bir bölüm olarak sayıyorum. Bu kısmın sonuna geldim, tıkladım. Sayfa düzeni, kesmeler, buradan sonraki sayfa diyorum. Bölündüğünü şu alt bilgi üst kısmı bölümlerine çift tıklayıp görelim. Buradaki ilk iki sayfa birinci bölümken sonraki sayfalar bölüm 2 şeklinde bölündü. Bunu kapattım. Özetten devam ediyorum. Giriş kısmını, yani tezin diğer kalan kısmını da bir bölüm olarak ayıracağım. O yüzden şu kısma geldim. Tekrar sayfa düzeni kesmeler. Sonraki sayfa olarak bu kısmı da böldüm. Çift tıklayıp bakalım. Bu kısımda artık bölüm 3'ten itibaren devam ediyor. Şimdi kabaca tezim 3 bölümden oluşmakta. Şimdi buna sayfa numarasını verelim. Sayfa numaralarını ekle kısmından verebileceğimiz gibi şu kısma çift tıklayarak da açıp verebiliriz. Gördüğünüz gibi bölüm 1, bölüm 2. Örneğin şuradan başlayalım. Sayfa numarası ben sonuna ve de sağ tarafa ekleyerek vereceğim. Ekledim. Birden başladı. Kapak 2, özet kısmı 3 şeklinde devam ediyor. Bu sonuna kadar gidecek. Toplamda 15 sayfaya sayfa numarasını verecek. Fakat bu şekilde düz numara vermeyeceğiz biz. Şöyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 diye devam etmiş. Örneğin özetten itibaren 1, 2, 3 değil de çift tıklıyorum bu kısma. Sayfa numarası bölümünden sayfa numaralarını biçimlendir diyorum. Bir defa önceki bölümden devam etmeyecek. Başlangıçtan başlayacak ve tür olarak da yani biçim olarak da şuradaki Roma rakamlarını tercih ediyorum ve tamam dedim. Kapattım. İlk kısım 1, 2 devam ederken özetten itibaren bu bölüm 1'den 2 ve 3 Roma rakamları devam ediyor. Girişte rakam devam ediyor. Fakat 4'ten başlamış. Bunu da ayarlayalım. Bunu bölüm 3'ü sayfa numarası bölümünden sayfa numaraları biçimlendir. Başlangıç 1 seçiyoruz ve tamam diyoruz. Kapattım tekrar. Evet, tezimin giriş kısmı birden başladı ve sonuna kadar numara olarak devam etti. Bu güzel. İlk kısım yani özetten başlayan kısımda Roma rakamıyla devam ediyor. Bu da tamam. Ama ilk iki sayfadan oluşan şu kısma numara vermek istemiyorum. İlk iki sayfadaki yani ilk bölüm 1'de numara olmasın. Bu kapak sayfalarında numaraları kaldıralım. Bunun için şöyle yapmamız gerekiyor. Yani bir defa şuradan ben buradaki sayfa numarasını silersem diğer bölümlerde ya da dokümanın tamamında sayfa numarasını kaldırdı gördüğünüz gibi. Ctrl Z ile geri alıyorum. Sayfa numaraları kalsın. Bölüm 2'ye geçiyorum. Bakın bölüm 2'ye geçtikten sonra şurada öncekine bağlı tasarım sekmesindeyim hala. Öncekine bağlı seçeneğini kaldırıyorum bundan. Yani bölüm 2 bölüm 1'e bağlı değil. Dolayısıyla artık bölüm 1'deki sayfa numaralarını kaldırabilirim. Bakın ilk taraftaki de gitti. Kapattım. İlk iki sayfada yani ilk iki kapakta sayfa numarası yok ama diğer bölümlerde artık sayfa numarası var. Çünkü orayı kaldırmadık. Roma rakamları devam ediyor. Sonra giriş kısmı birden başlıyor. Çünkü genellikle kapak sayfasına numara verilmez. Tezle ilgili bölüm başlığının olduğu kısım burası. Evet. Sayfa numaralarını verdik. Şimdi içindekiler tablosu oluşturmaya geçelim. Özetten sonra ben içindekiler sayfamı koymak istiyorum. O yüzden buradan biraz aşağıya kaydım. Bu sayfada içindekiler bölümüm olsun. Çizelgeleri bir alt sayfaya kaydırayım.
Evet, diğer kısım yine benzer şekilde devam ediyor. Burası 4. Roma rakamına kadar geldi. Şimdi peki buraya içindekileri, otomatik içindekileri nasıl ekleyeceğiz? Başvurulara geldim. İçindekiler burada gördüğünüz gibi. Elle ekleme imkanım var fakat otomatik oluşturmak daha mantıklı. Özellikle çok uzun tezlerde otomatik oluşturmamız daha uygun oluyor. Stil sekmesini kullanabilirsiniz şeklinde bir bilgi var. Kullanacağız. Şimdi şu anda içindekiler tablom boş. Güncellesem de herhangi bir bilgi gelmeyecek. İçindekilere bilgileri özetten itibaren eklemeye başlayacağım. Yani özette içindekiler kısmında görünsün. Giriş kısmına geldim. Şuradaki başlıkları kullanarak içindekiler kısmını oluşturacağım. Ancak tekrar başvurulara gelip içindekilerden özel içindekiler tablosuna geliyorum. Gördüğünüz gibi varsayılan olarak 2 alt başlığa kadar inebiliyor. Başlık 1, 1, 2, 1, 1, 1 şeklinde 3 seviye başlık oluşturabiliriz. Tabi istersek bu seviyeleri arttırabiliyoruz. Şuradan bir seviye daha arttırdım gördüğünüz gibi. 4 seviye, ihtiyaç halinde 5 de yapabilirsiniz. Benim için yeterli şimdilik, tamam dedim. Buna da evet diyoruz. Ve özeti eklemeye başlıyorum. Özeti seçtim. Sadece giriş kısmından şuradaki başlık numaralarını vermem yeterli. Başlık 1'i verdim. Stili değişti, ona geleceğiz. Öncelikle içindekilere gelip gelmediğini görelim. Tabloyu güncelleştir dediğimde özet gördüğünüz gibi içindekilere geldi. Evet. İstediğimiz oldu. Bunu biraz yukarıya alıyorum. Peki şuradaki stili değiştirmem gerekecek. Önce onu ayarlayalım. Çünkü mavi ve bu puntoda olmasını istemiyorum. Bunun için bunu değil de şuradaki başlığı değiştireceğim. Sağ tıklıyorum. Değiştir diyorum. Artık tez formatında bu tür başlıkların ne olması gerekiyorsa onu seçebilirsiniz. Örneğin rengi siyah ya da otomatik diyelim. Kalın olsun. 12 puntoda ve Times New olsun diyorum. Boşlukları kaldırıp arttırıp azaltabiliriz. Şurada diğer biçimler var. Onları kullanabiliriz. Daha detaylı yazı tipini ayarlayabiliriz. Paragraf bölümünden tek mi, 1,5 satır mı, çift satır mı olacağını artık tez kurallarınız neyse onu tercih edebilirsiniz. Bunu buradan yapıyoruz çünkü bundan sonra hep bunları seçeceğimiz için tümünde aynı olsun. Tamam dedim. Evet, artık birinci seviye başlıklar başlık 1'de bu formatta olacak.
Alt kısma geldim. Çizelgeler örneğin. Yine birinci seviye başlık olarak seçtim. Şekiller, şekillerin listesi birinci seviye başlık. Tekrar tablomu güncelleyeyim. Tüm tabloyu ya da sadece sayfa numaralarını güncelleştir diyor. Tüm tabloyu seçtim. Bakın gelmeye başladı. Peki biz 4 seviye yapmıştık. Burada 2 seviye var. Bu diğer seviyeler nerede? Buraya bakıyorum. Hala yok. Onları getirmek için eğer yoksa tabii şuradaki küçük oka tıklıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi 2 seviye var hala. Ama şu seçeneklere gelip önerilen değil de tüm stiller dersek buraya diğer seviyelerin de geldiğini görürüz. Şu kısma gelmedi ama biz tezimizin içerisinde buradan 3. seviyeyi seçip kullanırsak buraya da atacaktır. Sırası geldiğinde bakacağız ona da. Geliyorum çizelge, şekiller, giriş bölümü. Bu da yine birinci seviye bir başlık. Bu ikinci seviye başlık olacak. Bunu seçtim. Başlık 2'yi seçtim. Bu da mavi. Bunun da yine benzer başlık 3 geldi bu arada otomatik olarak. Bunu da değiştiriyorum. Artık tez kuralları neyi gerektiriyorsa kendinize göre bu düzenlemeleri yapabilirsiniz. Tamam dedim. Başlık 2 de kalın puntoda olsun. İkinci seviye, üçüncü seviyeyi de görelim. Başlık 3 yaptım. Üçüncü seviyeyi 4 de geldi bu arada otomatik. Değiştir diyorum. Yine bunu da siyah seçiyorum. Kalın 12. Times New yaptım ve de tamam diyorum. Tekrar içindekiler bölümüne geliyorum. Tablomu güncelleştireceğim. Tüm tabloyu güncelleştirdim. Gördüğünüz gibi sayfa numaralarını otomatik olarak kenarına attı. Diğer kısımlara geçelim. Tek tek bu şekilde bölümleri verebiliriz ama ben biraz hızlı ilerlemek için şu ikinci bölümden birkaç tane ekleme yapayım. Başlık 1 yaptım. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi artık eklenebiliyor. Formatı da otomatik olarak ayarlıyor. 2 2 ikinci seviye, 3 birinci seviye. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde formatına da uygun bir şekilde ekleme yapabiliyoruz.
Tekrar içindekiler kısmına döneyim. Tekrar tablomu güncelleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde bütün sayfa numaraları ile beraber, seviyeleriyle beraber geldi. Peki burada bu içindekilerin olduğu kısımda format gördüğünüz gibi ayarlanabilir. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Tekrar başvurular, içindekiler, özel içindekiler tablosu diyorum. Bu kısımda seçenekler var ve değiştir var. Değiştir kısmına geldim. Şurada bir değiştir daha var. Ona geldim. Bu kısımdan bu içindekiler tablosunun içindeki başlıkların özelliklerini değiştirebiliriz. Örneğin Time News olsun, 12 kalabilir, kalın olmasın. Diğer biçimleri de yine benzer şekilde değiştirebiliriz. Tamam diyorum. Tamam, tamam dedim. Evet diyorum buna da. Gördüğünüz gibi uygun bir şekilde düzenlemeleri yaptı. Tabi düzenlemeleri birinci seviyede yaptı sadece. İkinci ve üçüncü seviyede de benzer şekilde seçip düzenlemeleri yapabiliriz. Yine değiştir. Buradan bir sonraki seviyeyi seçip değişiklikleri uygulatabiliriz. Tamam diyorum. Tamam dedim. Evet, güncelledi. İkinci seviyeleri de düzeltmiş oldum. Üçüncü seviyeyi de yine aynı şekilde yapabiliriz. Evet, içindekiler kısmını, sayfa numaralarını ayarladık. Bazı kaymalar oldu ama problem değil. Son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. 3 bölüme ayırmıştık. İhtiyaç halinde, yani her tez kuralında tez kurallarında olmayabilir ama bazılarında var. İhtiyaç halinde buradaki, yani tez içerisindeki bölümleri de bölmemiz gerekebilir. Biz tezin yazım kısmındaki tüm bölümleri bölüm 3 olarak ayarlamıştık. Ama her bir bölümü bölüp örneğin üst bilgi eklenmesi istenebilir. Yapalım. Bölüm 2'yi sayfa düzeninden sonraki sayfa olarak böldüm. Çift tıklayıp görelim. Artık buradan itibaren bölüm 4 başlıyor. Önceki kısım bölüm 3. Benzer şekilde diğer kısımları da bölebiliriz. Burada ne yapabiliriz? Şu kısma örneğin Önceki çalışmalar yazıyorum. Formatını giriş bölümünden istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Ben bu tarafa doğru hizaladım. Ve tabi buraya yazdıktan sonra bakın önceki bölüm, üçüncü bölüm önceki çalışmalar değil. Bu kısım giriş kısmı. Biz burada şöyle yapıyoruz. Tam bu kısımdayken tasarıma geliyoruz. Öncekine bağlı seçeneğini kaldırıyoruz. Öncekine bağlı seçeneğini kaldırdıktan sonra en başına geleyim. Giriş nerede? Burada. Şu girişi, şu buradaki öncekiler yazıyı değiştirip giriş yapıyorum. Birinci bölümdeki yazılar artık giriş oldu. Sonraki bölümdeki, yani önceki çalışmalarda önceki çalışmalar olarak devam ediyor. Kapattım. Gördüğünüz gibi. Tabii yukarıya çıkayım. Giriş burada devam etmeye başlıyor. Ne yapacağız? Girişin de öncekine bağlılığını kaldıracağız birincisi. Ve şu kısımdan bunu artık silebiliriz. Yani bu bölümde bunların gözükmesine gerek yok. Bu yazılar, üst bilgiler sadece girişten itibaren gözükecek. Buradan kaldırdım. Gördüğünüz gibi. Benzer işlemleri ikinci bölümdeyim. Üçüncü bölüm için de yapabiliriz. Çünkü üçüncü yapmamız gerekiyor. Üçüncü bölüm, dördüncü bölüm için bir önceki bölümün bilgisini atmış. Burayı da önce tabii ki keseceğiz. Kesmelerden sonraki sayfa dedim. Kesme işleminden sonra çift tıkladım. Bölüm 5 olmuş artık. Bölüm 5'in öncekine bağlısını kaldırıyorum. Sadece yaptığım işlem bu. Bölüm 5'teki yazı ve yöntem oldu. Kapattım. Artık önceki çalışmalar 3. bölümde malzeme yöntem üst bilgisi yer alıyor. Gördüğünüz gibi aynı şekilde benzer şekilde alt bölümleri de bölüp aynı uygulamayı yapabilirsiniz. Çünkü burada malzeme yöntem yazıyor. Burayı da kesip ayırmamız gerekiyor tabii ki. Bakalım, bölüm 6 ayırdık. Öncekine bağlıyı kaldırıyoruz. Bulgular ve tartışma yazıyoruz. Bu kadar. Ve kapatıyoruz. İşlem tamam. Bu şekilde bölümlerimizi de her bir bölümü ayrı ayrı ayırıp üst bilgi ekleyebiliriz. Evet. Burada tamamlıyoruz.